Merhaba arkadaşlar, konumuz vücut geliştirmede hayatını kaybeden Türk sporcular. Bu sporla uğraşan arkadaşlar. Daha yeni otuz beş yaşında bir arkadaş, vücut geliştirme sporuyla uğraşan bir arkadaş hayatını kaybetmiş. Annesi evde banyoda ölü bulmuş arkadaşı. Şimdi bu tip haberler basına da güzel malzeme, çok güzel manipüle edilecek haberler. Hemen bir ton senaryo. Birisi ölüyor, hemen supplement fotoğrafları filan. İşte şundan öldü, protein tozundan. Hatta çok talihsiz bir açıklama okudum. Benim okulumdan, Marmara Spor Akademisi'nden e, tanıdığım bir hoca yazı yazmış. Vücut geliştirme spor değildir. Bunu yapanlar psikolojik olarak rahatsızdır. Vücut geliştirmede kullanılan ilaçlar zehirdir. Yani bu biraz talihsiz bir açıklama olmuş bir spor akademisyeni olarak. Yani doktorlara filan alıştık da özellikle benim okulumdan birisinin bunu söylemesi biraz e, rahatsız etti beni, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar, bu insanlar neden ölüyorlar? Bir kere bunu inceleyelim. Bir kere bu prot supplementlerle filan bu olayların alakası yok. Bunu bir geçelim. İlaçlara gelince. Şimdi zehirdir demiş mesela. Hoca zehirdir demiş. Şimdi bir kere bu ilaçlar zehir değildir. Çünkü bu ilaçlar eczanelerde satılıyor birçoğu. Bu ilaçlar aslında anabolik steroidlerden bahsediyorum. Bu ilaçlar aslında tedavi amaçlı ilaçlardır. Yani hastalık tedavisi için bulunmuş ilaçlardır. Örneğin testosteron e, ilacı hormon tedavisi için kullanılıyor. Yani kimi insanlarda testosteron düşük, testosteron replacement terapi olarak kullanılıyor. Kimi hastalarda çeşitli hastalıklardan dolayı, mesela kanserden veya başka hastalıklardan dolayı oluşan kas kaybı, kilo kaybını e, önlemek için kullanılıyor. Mesela benim bir doktorum var. Yani iç hastalıkları uzmanı Amerika'da, New York'ta, e, uzmanlık alanı da hormonlar, hormon tedavisi filan yapıyor. Mesela bunun hastalarının çoğu AIDS. AIDS hastalarında testosteron kullanıyor bu. Çünkü AIDS'te kaybolan kas kaybını önlemek için.
Bu ilaçların kimisi kadınlarda mesela meme kanserini önlemek için meme kanseri tedavisinde kullanılıyor. Kimisi bazı anemi hastalıklarında kullanılıyor. Yani bu ilaçların amacı aslında hastalık tedavisi. Bunun dışında tabii veterinerlikte kullanılan ilaçlar da var. Mesela ekipoz. Ekipoz atlarda kullanılan e, bir ilaç. Hatta ekipoz atçılıkla ilgili demek kelime anlamı da. Veya trenbolon. Şimdi dedim ya, bu ilaçları bulunuşu aslında bir hastalık tedavisine, insanlarda veya hayvanlarda bir hastalık tedavisine cevap vermek için bulunmuş ilaçlar. Ama şimdi <clears throat> vücut geliştirmede bu ilaçlar abuse ediliyor. Yani drug abuse, yani normal amacı dışında kullanılıyor ve yüksek dozlarda kullanılıyor. Atıyorum testosteron. Testosteron replacement terapide mesela bahsettiğim doktor hastaya veriyor bunu haftada iki yüz miligram. Vücut geliştirmeci alıyor, kullanıyor haftada bin gram, bin beş yüz gram, yani beş katı, on katı kullanıyor. Başka ilaçlar da katıyor. Yani normalin on beş katı kullanıyor adam. Dolayısıyla bu ilaçlar bir süre sonra yan etkileri ortaya çıkıyor. Mesela left ventricle hypertrophy, kalpte sol ventrikülde büyüme yapıyor. Yani bu bilimsel olarak kanıtlanmıştır anabolik steroidlerin yan etkisinden biri. Daha sonra e, kalp krizine vesaire sebep olabiliyor. Yani birinci sebep abuse. Yani amacı dışında fazla miktarda kullanılması. Onun dışında bir de şu var. Şimdi bu ilaçlar birçok kişi Amerika'da dahil underground marketten, yani el altından, yeraltı marketten, black marketten alıyor bu ilaçları. Yani alıyorsunuz ilaç, o ilacın nerede üretildiği belli değil. Bu arada şunu da söyleyeyim, üzerindeki bilmem ne e, pharma filan yazanlara da bakmayın. Yani onların da sahtesini yapıyorlar. E, o da ayrı bir konu. Onun da nasıl anlaşılacağı aslında mikroskopla çok bakarsanız o ilaç kutularının üzerinde o inkler, yani yazı karakterleri baktığınızda şeydir, çok böyle perfect değildir yani. Hafif böyle şeyler vardır.
bulanıklıklar böyle yani böyle düzgün e, değildir. Çok mikroskopla baktığınızda, çok büyük büyük büyüteçli o yazılara baktığınızda ilaç sahteyse görürsünüz. Ama dışarıdan normal gözle göremezsiniz. Bu da size ek bir bilgi olsun ilaç kullanan arkadaşlarım. Şimdi underground markette nerede yapıldığı belli değil. Adam bunu herhangi bir yerde üretmiş olabilir. Herhangi bir madde koymuş olabilir içerisine. Ya da adam bunu yaparken hijyenik koşullara dikkat etmemiş olabilir. Ee, içerisine başka e, şeyler karışmış olabilir. Yani ilacın orijinal olmamasının da tabii ki çok büyük etkileri var. Şimdi enteresan bir şey var. Türkiye'de birkaç haber çıktı. Vücut geliştirmeyle uğraşıp hayatını kaybeden insanlar. Şimdi bakıyorum bu kişilerin fotoğraflarına. Yani on on beş senedir bu işin içerisindeler. Vücut ağırlığı heriflerin yetmiş seksen kilo. Şimdi Amerika'da da çıktı biliyorsunuz adam mesela Dallas öldü. I F B B Pro. Genç bir adamdı. İşte Rich Piana öldü filan. Ama şimdi yani bu adamlar yüz otuz kilo vücut yapmış. yüz otuz kilo. Adam artık android olmuş. Acayip bir şey olmuş bunlar. Yani bu raddeye gelip bu kadar abuse yaptıktan sonra ölüyor ki e, yine de böyle fazla haber yok. Şimdi adam yetmiş seksen kilo vücut yapmış, ilaçtan ölüyor. Yani bu aslında çok düşünülmesi gereken bir soru. Yani bu adam gerçekten böyle ilacın vücuta gerçekten çok ciddi hasarlar verecek kadar fazla ilaç kullanmamış. Belli çünkü vücuttan yani o kadar uzun süredir de bu ilacı kullanmıyor. Demek ki bu kullandıkları ilaçlar bir, e, nerede üretildiği belli olmayan ilaçlar. İkincisi bu ilaçlar Türkiye'de bodozlama kullanılıyor. Yani bunu en iyi sporcusu da bodozlama kullanıyor. En amatörü de bodozlama kullanıyor. Çünkü Türkiye'de bu ilaçların gerçekten kimyasal yapılarını, e, organik kimyasını bilen, ilacın yapısını bilerek kullanan, ilacın kullanma evresinde yap, çeşitli testler yaptırarak, çeşitli değerlerine e, kontrol ettirerek kullanan insan sayısı çok az. Şimdi bunlarda çeşitli kontrolleri var. Yani bu ilaçları aldığınız zaman vücutunuzdaki değişiklikleri takip etmeniz lazım. Bazı değişiklikler e, bazı hastalıkların habercisidir. Dolayısıyla bu ayrı bir aslında video konusu, yani yapılan testler ilaç öncesinde, ilaç sonrasında, ilaç kullanımı sırasında, ilaç sonrasında falan kontrol etmeniz gereken vücutta bazı değerler var.
Yani bunu kan tahlili yaparak bakmanız gereken bazı değerler var. Bu çok önemli. Ki bunu muhtemelen Türkiye'de e, bilen doktor da çok azdır. Belki de yoktur da diyebilirim. Neden? Çünkü bunu bilen endokrinoloji uzmanıdır. Yani hormonlarla ilgili. O da abuse kısmını bilmez. Yani bilir ki iki yüz miligram ne yapıyor ama atıyorum ben e, endokrinoloji uzmanına gidesen ki ekipoz kullanıyorum ben, at ilacı şu kadar kullanıyorum, bilmez. Bilmediği ilaç çünkü. Yani bunu bilen, mesela benim o doktorum biliyor dedi mi AIDS'te hormon tedavisinde kullanıyor ama diğer taraftan da bu adamın birçok vücut geliştirmeyle uğraşan, yani pro olarak uğraşan hastaları var. Dolayısıyla adam e, bu işin şeyi. Hatta adam o kadar yoğun ki <clears throat> dört binin üzerinde hastası var. E, hasta kabul etmiyor. Yani yıllardır hasta kabul etmiyor şeyi yok. Yeni hasta kabul edecek zamanı yok adamın. Yani böyle bir uzmanlık alanı da yok Türkiye'de. Dolayısıyla e, sıkıntılar buradan başlıyor. Ailelere tavsiyem de şu. Aslında vücut geliştirme sağlıklı güzel bir spordur. Tehlike spor salonlarındaki bazı hocaların ya da oradaki bazı kişilerin çocukların kafasına girmesidir. Ya da adam şimdi kocaman vücut filan gösteriyor. Ee, çocuk da heves ediyor. Hemen çocuğa ilaç satıyorlar. Yani böyle çok adam var çocuk, çoluğa çocuğa ilaç satan. Çünkü o çoluğun çocuğun üstünden para kazanıyor. Adam şimdi kendisi de kullanıyor. Bu işler masraflı işler. Adam bir ton ilaç kullanıyor, beslenmesi var bilmem ne. Bir yerden para kazanması lazım işte. Online trainerlık yapıyor. Ya da adama ilaç satıyor mesela. Atıyorum ilacı iki yüz liraya alıyor, dört yüz liraya satıyor gibi. Ya da ilacı alıyor adam kendisi kullanıyor. İçerisine basıyor susam yağını. Hiç ilaç falan yok. Veriyor çocuğa, kullanıyor yani. Bir ton üç kağıdı var. Ondan sonra çocuk da gelişemiyor, diyor ki senin diyor genetiğin kötü. <laughs> Yani ailelere tavsiyem çocuğunuzun gözlemleyin bu arada. Çocukta böyle bir anda anormal değişimler falan oluyorsa dikkat edin. Al doktora götür, kan testi yaptır. Görürsün yani çocuk bir şey kullanıyor mu kullanmıyor mu. Ki kullanıyorsa da e, araştırın kim veriyor, nereden yapıyor filan. E, direkt savcılığa şikayet edin yani, ben açık açık söylüyorum. Özellikle böyle yaşı genç insanlara kalkıp bu şekilde e, ilaçlar e, verilmesine ben karşıyım. Ha, onun dışında adamın yaşı büyüktür yani yetişkindir. yirmi üç yirmi beş yaşından sonra istediğini kullansın. Hiç kimseye alakadar etmez. Çünkü herkesin kendi hayatı. İsterse eroin kullansın yani ben benim şahsi görüşüm, bana ne, ne kullanırsa kullansın. Herkes kendi hayatından mesuldür. Ama onun dışında genç arkadaşlara falan böyle hevesleniyor çocuklar yani bana da mail atıyorlar. Hocam ilaç kullanacağım ne yapayım filan. Yaşı on altı on yedi filan.
Bunlara karşıyım. Onun dışında dediğim gibi herkesin kendi hayatı. Bu ilaçlar konusu biraz e, teferruatlı bir konu arkadaşlar. Bilinçli kullanmak lazım. Ben şimdiye kadar bu tip konularla ilgili fazla e, fazla değil aslında hiç girmedim yani bu tip konulara. İnsanlara heves etmemek için, e, heveslendirmemek için yani net bilgi vermedim. İlaçlarla ilgili daha doğrusu bilgi vermedim. Aslında o konulara da girsem e, Türkiye'de de başka konularda olduğu gibi bu ilaç konusunda da e, çok değişik e, patlamalar olur. Tıpkı benim diğer ilk vücut geliştirmede yaptığım açıklamalar gibi. Çünkü Türkiye'de de çok bodozlama kullanılıyor bu ilaçlar arkadaşlar. Dikkat edin. Kas yapayım derken canınızdan olmayın. Ha bir de bu ilaçların, anabolik steroidlerin dışarı, dışında çeşitli ilaçlar var. Yağ yakımı için kullanılan D N P falan var mesela. Onunla ilgili videom vardı. D N P arkadaşlar e, tarım ilacı, tarımda kullanılan bir ilaç. Dikkat edin. Onun dışında e, uzun konu, şimdi girmeyeyim o konulara. Bu ilaçların oral olanları var mesela. Oral olanları karaciğere mesela daha fazla e, şey yapıyor, zarar veriyor. Mesela oral kullandığınızda daha çok karaciğer testleri falan yaptırabilirsiniz. Yani A S T, A L T değerlerine falan e, baktırabilirsiniz. Dediğim gibi yani bu ayrı bir konu. Bu testler, mesler dikkat edilmesi gereken. Yani ayrı bir konu açıp <clears throat> bunlarla ilgili açıklama yapmam lazım. Şu anda öyle bir şey yapar mıyım bilmiyorum. E, hatta tek tek ilaçların bile aslında incelemesini e, incelemesi yapılsa iyi olur ama bilmiyorum, bakacağız. Şu anda öyle bir niyetim yok. Yıllardır yapmadım yani. E, kendinize dikkat edin arkadaşlar. Bir tane vücutunuz var. Tek kullanım hakkınız var. O yüzden hani ben yanlış kullandım bir daha bana vücut ver olayı yok. Dikkat edin. Herkese bol şans.